Merhaba arkadaşlar, merhaba.
Merhaba. Sizleri gördüğümüze çok sevindik.
Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Harika.
Bizlerle burada bu muhteşem zamanı paylaştığınız için hepinize çok teşekkür ederiz.
Ya Minki, ben hala çok heyecanlıyım aslında. Sabahtan beri arkada nefes egzersizleri yapıp durdum. Burundan al, ağızdan ver. Burundan al, ağızdan ver.
O da bir şey mi? Benim bütün gece gözüme bir gram uyku girmedi. Heyecanımı bastırmak için yatakta saçma sapan şeyler söyleyip durdum.
Nasıl yani saçma sapan?
Bildiğin saçma sapan işte. Bak şöyle. Çuçap çuçuçap, lapluk labavuk, çupap çuçuçap, helluk babalup, alelula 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 ye, jimi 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 jimi, hapluk lalum.
<laughs> E ne oldu? İşe yaradı mı bari?
Yaramadı. Ben de bu yüzden daha fazla saçmalamak zorunda kaldım. Kubi kubi hep lüpleri bebe, çipesi çipesi fi yap hey. Pup pup çık çık pup pup çık pup çık çık çık.
Minki, sen gerçekten çok heyecanlanmışsın. Heyecanının geçmesi için konserimize başlamalıyız. Ve başlamak için Kukuli'yi çağırmalıyız.
Olamaz. Heyecandan kuku.